Yalova Belediyesi'ndeki zimmet ve yolsuzluk davasının yedinci duruşması, Yalova ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde gerçekleştirildi. Davaya tutuksuz yargılanmak üzere adli kontrol şartı ile salıverilen Halit Yüleç, görevden uzaklaştırılan Yalova Belediye Başkanı Vefa Salman ve diğer sanıklar katıldı. Davanın tek tutuklu sanığı olan Reşat Ergin ise SEGBİS vasıtası ile davada savunmasını yaptı. Davayı, C H P İstanbul Milletvekili Mahmut Tanal da mahkeme salonunda takip etti.
Değerli basın mensupları, öncelikle sizlere ve izleyen arkadaşlara saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
Mahkeme çıkışında basına açıklamalarda bulunan C H P İstanbul Milletvekili Mahmut Tanal, anayasa kitapçığını göstererek yüz kırk birinci maddeye vurgu yaptı.
Elimde anayasa var. Anayasamızın yüz kırk birinci maddesinin son fıkrası. Anayasanın yüz kırk birinci maddenin son fıkrası aynen şöyle der. Davalar en az giderle mümkün olan süratle sonuçlandırılması gerekir. Yani bir itfaiye nasıl yangın çıkmışsa itfaiyenin hızlı bir şekilde gitmesi gerekiyorsa, nasıl bir yerde suç işlenmişse polis hızlı bir şekilde oraya gidiyorsa ve nasıl bir acil hasta varsa ambulans hızlı bir vaziyete gidip o hastayı alıp iyileştirmeye gidiyorsa, mahkemenin de o suratla, o hızla aynı şekilde bu davayı sonuçlandırması gerekir. Değerli arkadaşlar, duruşmalar böyle üç ay atılmaz, dört ay atılmaz. Bunun amacı nedir? Seçim sürecini doldurmak için her bir duruşma arasında üç aylık bir süre atılıyor. Bunun amacı, efendim ben seçimle alamadım Yalova Belediye Başkanlığı'nı bu şekilde mahkemeyi aracı kılarak bu belediye başkanlığı alınmış durumda. Eğer Türkiye'de davası derdest olan belediye başkanlarının hepsini görevden alırsanız Türkiye'de belediye başkanlığı yapacak kimseyi bulamazsınız siz. Bu keyfidir, bu siyasidir, bu hukuki değil, bu milli iradenin gaspıdır. Bu sebepten dolayı ben buradan bakanlıktan tutun buradaki sayın heyete sesleniyorum. Anayasa yüz kırk bir diyor ki davayı en hızlı, süratli bir şekilde sonuçlandırın diyor. Yasanın uygulanmasını istiyoruz. Anayasanın uygulanmasını istiyoruz. Adalet istiyoruz, hak istiyoruz, hukuk istiyoruz.